Kolay gelsin.
Sağ ol Hatice. Ne oldu, bir şey mi oldu? Hayat iyi mi?
Hayat gayet iyi. Mutfakta oyalıyorlar. Ama bahçe kapısında biri seni soruyor.
Beni mi soruyor? İyi de benim burada olduğumu kimse bilmiyor ki.
Gülcan. Adı Gülcan'mış.
Gülcan mı? Gülcan buraya mı gelmiş?
Evet. Burada giriş kapısında seni bekliyor.
Hatice, beni biraz idare eder misin? Gülcan benim çocukluk arkadaşım. Merak etmiştir.
Olur. Sen git keyfine bak.
Sağ ol. Gülcan.
Zerhun.
Oy.
Çok merak ettim seni Zerhun. Kaç gündür aklımdan çıkmadı.
Canım benim. Vallahi ne iyi ettin de geldin. Allah razı olsun senden.
Tüm cesaretimi toplayıp da geldim ama. İyi misin? Zerhun, burada seni yerler. Güvenli mi sence bu senin yaptığın?
E şimdilik başka çarem yok. Kızım için mecburum Gülcan.
Kız yoksa seni tehdit mi ediyorlar bunlar?
Evet. Maalesef. Yoksa biliyorsun öldürsen kalmam bu konakta.
Ya hayat? Kız seni görünce nasıl mutlu olmuştur.
Sorma Gülcan, sorma. Öptüm, kokladım, kokusunu içime çektim, doyamadım. Vallahi billahi doyamadım daha. Çok özlemişim. Neler yapmışlar kızım bir bilsen.
Ne olmuş kız?
Neyse boş ver, onu sonra anlatırım. Benim kızım var ya, küçücük ama bir o kadar da kocaman Gülcan. Helal olsun. Vallahi gurur duydum onunla.
Zerhun, ne sen ne kızım burada güvende değilsiniz. Buralardan gitmelisin bak diyorum sana ha.
Biliyorum Gülcan, biliyorum. Ben de aynı duygularla, ben de aynı düşüncelerle boğuşuyorum. Buradan kaçmanın, yeni bir hayat kurmanın yolunu arıyorum.
E ne bekliyorsun?
Yaman'ın hafızası yerine gelmeden hiçbir yere kıpırdayamam. Ama bak, bir gün var ya, bu konaktan elimde kızım, başım dimdik çıkacağım. İşte o zaman Şerzanoğulları benim kim olduğumu anlayacaklar Gülcan.
Hadi inşallah Zerhun, hadi inşallah.
En azından kızım burada iyi. O bile yetiyor bana.
Bunların hepsi geçecek arkadaşım. Senin bu mücadeleni ben gördüm. Takdir ediyorum, inan bana.
Biliyorum canım arkadaşım. Hep yanımdasın, hep destek oldun bana. Allah senden razı olsun.
Senden de yapabileceğim ne varsa yanındayım, biliyorsun.
Daha ne yapacaksın ki Gülcan? Bak buraya kadar çıkıp gelmişsin.
En azından ölmemişsin. Bu da iyi.
Ne yapayım Gülcan? En azından hayatın güvende olduğunu bilmek beni ayakta tutuyor.
Dünyadaki en büyük güç annelik içgüdüsü diye boşuna dememişler.
Öyle Gülcan. Vallahi öyle. Ben bütün gücümü hayattan alıyorum. O olmasaydı ben tek başıma savaşamazdım.
Haklısın.
Hadi Gülcan, tamam ben gideyim artık.
Tamam, dikkat et ha kendine, aklım sende. Tamam.
Sen bana
Dikkat et ha, tamam, aklım sende.
dikkatli git.
Zerhun,
Berfin Hanım.
seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Biraz işim var. Ütüyü Hatice'ye bıraktım. Gitmem gerekiyor, kusura bakmayın.
Benden kaçamazsın Zerhun. Hele duyduklarımdan sonra arkadaşınla konuştuklarınızı duydum. Eğer bu kapıdan başın dik ve gururlu bir şekilde çıkmak istiyorsan benimle konuşmak zorundasın.
Konuştuklarımızı dinliyor olmanız pek hoş değil Berfin Hanım.
Konuştuklarınızı duydum. Benim duyduğum şeyler de pek hoş değildi. Niyetim buradan kaçıp gitmek. Ben de aynısını istiyorum. Ben de senden bir an önce kurtulmak istiyorum. Ama eğer sen buradan bir an önce çıkıp gitmek istiyorsan beni dinleyeceksin.
Nasıl olacakmış o?
Cevaplanması gereken bazı sorularım var.
Dinliyorum.
Geçenlerde kızım kocama daha öncesinden tanıştığınızı söylemiş. Nereden tanışıyorsunuz?
Yaman Bey bize yardım etmeye geldiğinde çocuk korkmasın, yabancılamasın diye öyle dedim. Başka?
Çocuğun babası kim?
Bu sizi ilgilendirmez Berfin Hanım. Özel mesele. Ayrıca hayatın yanında da bu konuları açmazsanız sevinirim. Etkilenmesin kızım.
Neden şimdiye kadar onun yanında değildin?
Durumum iyi değildi. Sizin yanınızda varlıklı olduğunu, iyi olduğunu görünce, tabii bir de Yaman Bey'in de onun yanında olduğunu bilince zaman kazanmak istedim.
İş bulabildin mi peki?
Buldum. Sanayide bir lokantada bulaşıkçılık yapıyordum. Sonrasında Halil Bey alıp beni buraya getirdi.
Ne düşünüyordun peki bu sırada?
Bakın Berfin Hanım, yanınızda çocuğunuzla kimse size iş vermiyor. Durumumu düzeltip toparlanıp kızımı geri alacaktım zaten.
Geçen gün restoranttaydık. Hatırlıyor musun? Yaman'a dik dik bakıyordum böyle. Yanına geldim. Yaman'ı tanıyıp tanımadığını sordum. Sen de bana tanımadığını söylemiştin. Bunu hatırladın mı peki? Ben şimdi öğrenirim hayatım. Sen dur. Hayırdır kardeş? Ha? Kocama böyle dik dik bakıyorsun. Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey. Ben birine benzettim de o mu değil mi diye bakıyordum.
Senin adın ne? Senin diyorum senin. Sana diyorum. Adın ne? Yoksa senin adın Zerhun mu?
Siz beni biriyle karıştırdınız herhalde. Benim acelem var da gitmem lazım.
Bana şimdi nasıl bir açıklama uyduracağını çok merak ediyorum.
Zerhun! Haydi işin başına dön.
Tamam Halil Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.